Gece Selver Açıkgöz'ün Gözü Açık'ın programında da bulabilirsiniz. Önemli. Ee, sizi zora, zora sokmayayım bu konuyla ilgili bürokratsınız, <laughs> soru sormayayım size. Ee,
Zaten sorsanız da ben bu işin içinde olmadığımı söyleyeceğim size. Çünkü yargı ayrı bir şey.
<laughs>
Tabii bizim yargının işine işine karışmamamız lazım.
Değil mi? Evet.
Kendi mecrasında yürüyecektir.
Evet. Anladım. Ee, şimdi bir maç oldu.
Evet.
Bir maç oldu. Bir bir, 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 bir maç oldu ama olaylı bir maçtı bu.
Bir maç oldu, bir maç oldu.
Diyarbakır Bursa oldu. Olaylar çıktı. Ardından Diyarbakır İstanbul Büyükşehir İ B B oldu.
Evet.
Hakem maçı bitirdi. üç dakika kala.
Evet.
Ortada olaylar oldu. İşte bir şekilde maçın sonucuna dair kararlar da verilecek. Ne oldu?
Bir takım hatalar oldu.
Ne oldu?
Keşke bu son üç dakika o güvenlikli ortamın yaratıldığı ifade edilmesine rağmen oynatılabilseydi. Çünkü biz Türkiye Futbol Federasyonu'na bir değerlendirme, bir tespit gönderdik.
Siz bir rapor yazdınız değil mi? Bunu gönderdiniz federasyona da. Evet.
Sanırım bugün alınacak karar da o rapor doğrultusunda alınacak bir karardır. Ama keşke üç dakika daha oynansaydı da bütün bunlara gerek kalmasaydı. Çünkü alacak karar ne olursa olsun bir takım tartışmaları beraberine getiriyor. İleride emsal uygulamalar konusunda ilgili kurumlara sıkıntı yaratabilecektir. Evet, orada bir zafiyet olmuştur. Evet, orada sahaya girenler açısından sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunun dışına çıkılmıştır. Ama ortama derhal müdahale edilmiştir. Bana göre son üç dakika oynatılabilseydi bütün bunları şimdi tartışmıyor olacaktık veya benzeri sıkıntıları yaşamayacak olacak. Hemen şunu söyleyeyim. Herkes Diyarbakırspor'un kümeden düşürülmemesini diyor. Hatta bazıları daha da çoğu kişi diyelim ki benim de temennim odur. Ligde kalmalı diyor. Ligde kalıp kalmaması kendi performansıyla ilgili bir konudur. Bir kere hani ligde kalabiliyorsa kalır ama orada tabii siyaset girmemeli, orada kimsenin müdahalesi olmamalı ama temenni olarak ben de temenni ederim.
Orada siyaset girmemeli diyorsunuz. O orada hepimiz, hepimizin temennisi o tabii.
Diyarbakırspor bütün sezonlarda ligde kalsın. Ama